Enemy friend is not an option. We all listen now we go dance and start. Sing Salavina.
Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve bildiğiniz gibi yeni güncelleme ile beraber sezon Brawl Pass geldi ve Brawl Pass'ta ben birazcık biriktirdim, daha dünden beri oynuyorum. Gördüğünüz gibi şöyle ben size bir hesabı göstereyim. Ha şu bu kadar. Büyük bir ihtimal fazla bir şey çıkmayacak. Kupa yolu bu kadar arkadaşlar. Bugün sizin önünde bir de arkadaşlar şey alacağım. Um, bunu alacağım ve hiç uzatmadan direkt oyuna geçelim. bir, iki, üç.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be, I wanna be, I wanna be, I wanna be, I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi ben e, videodayken bir yere gidip geldim. O arada da benim adam kendinden ölmüş ikinci kez. Hani vardı ya arkadaşlar, e, bu bir çalıya, ben de bir çalıya şey yapmıştım, pusmuştuk. İşte orada gitmiş benim adam. Neyse arkadaşlar, şimdi e, şimdi kutuları açacağım ben. İkra teşekkür ederim. Ben gidiyorum.
Tamam.
Şimdi ben kutuları açmaya başlayabilirim. Siz tabii ki de şarkıyla, şarkı eşliğinde kutuları açacaksınız. Hop, bay bay.
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. And that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I, I find it so hard being addicted to your love. I find it so hard being addicted to your touch. I find it so hard knowing that you are just my drug. And I find it so hard knowing you treated me like a mark. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time we talk about it, you stare at the floor. Give me the stars like I don't already know. You gotta, gotta go, baby. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time we talk about it, you stare at the floor. Give me the stars like I don't already know. You gotta, gotta go, baby. I can feel your heart racing, 'cause everybody knows. Yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. And that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I can feel your heart racing, 'cause everybody knows. Yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch.
And that's just how it goes.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bunlar çıktı. Bir de bunu aldık. Şu an e, neydi bunun ismi arkadaşlar? Bir dakika. Şu gol tamam. Primo. Bu neydi? Barbar Kral Bul. Barbar Kral Bul'un yanında çıktı şu an Instagram adreslerim. Oralardan gidebilirsiniz. Açıklama linkte de Instagram adreslerimi bırakacağım. Oralardan gidebilirsiniz. Ve bir de Brawl Stars'ı indirebilirsiniz oradan aşağıdaki linkten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazın. Hepsini okuyup kalpliyorum ve bay bay.